Şimdi sırada dünyanın en büyük döneri var. Döner Ankara'da yapıldı. Tam bin yüz doksan sekiz kiloluk döner kısa sürede tüketildi.
Türkiye bin yüz doksan sekiz kilo.
Boyu iki metre altmış santim, ağırlığı bir rekor, tam bin yüz doksan sekiz kilo. İşte dünyanın en büyük döneri. Rekor denemesi için Gençlik Parkı'nda özel tezgah kuruldu. bir virgül iki tonluk döner vinçle yerine takıldı. Nar gibi kızarmaya başlamadan önce tartıldı. Guinness temsilcisi tarafından tescil edildi.
Tebrikler Türkiye, tebrikler Ankara. Bravo.
Rekor tamamdı. Sıra ziyafete geldi. Dev döner afiyetle yendi. Ye ye bitmedi. Dile kolay tam altı bin porsiyon. Yarıya yakını kimsesiz çocuklara verildi. Kalanı rekora tanıklık edenler mideye indirdi. Ankara'ya rekor getiren döner yedi dananın etinden hazırlandı. on kişilik özel ekibin uzun çalışmasının ürünüydü. Tüketilmesi kısa sürdü. Dünyanın en büyük döneri dakikalar içinde bitti.